şu anda niyet ettim daha yola girmeden geçilir mi Nahçıvan'ı görmeden Nahçıvan'da bir çay içip durmadan Bakü'deyim şaşıyorum şu anda Bakü'de düğümü çözer gibiyim sanki İstanbul'da gezer gibiyim Bakü'yü okşayan Hazar gibiyim kabarıyor şişiyorum şu anda Can Azerbaycan'da kabaran yürek Durmaz artık yolcu yolunda gerek. Ver eli Türkmenistan diyerek Aşkabat'ı, Aşkabat'ı aşıyorum şu anda. Aşkabat'tan çıkıp Taşkent yoluna, Semerkant, Buhara, Özbekeline, Namı Derya olup Aral Gölü'ne dolup dolup taşıyorum şu anda. Ben taşarken Tacikistan susuyor. Bişkek'e varmasam Kırgız küsüyor. Tanrı dağlarından rüzgar esiyor. Tatlı tatlı üşüyorum şu anda. Üşüsem de gidiyorum öteye. Kazakistan yani Almatay'a. Mazideki gibi binip bir taya. Yesi, yesi deyip koşuyorum şu anda. Yesi bir mübarek kucaktır. Ana kucağından daha sıcaktır. Ahmet Yesevi'ye ait ocaktır o ocakta pişiyorum şu anda. Horasan'ın erleri de pişmişler. Anadolu, Erzurum, Elazığ, Rumeli'ye düşmüşler. Onlar birer ışık, bir güneşmişler. Nurlarında, nurlarında ışıyorum şu anda. Nurlarında ışıyorken işte tam, gam bürüyor yine yüreğimi gam. Doğu Türkistan'ım, Batı Trakya'm, yaranızı, yaranızı, Yaranızı deşiyorum şu anda. Yaralı, yaralı yürek yürüyor. Geri dönüp ta Bosna'ya varıyor. Evladı Fatih'an şehit veriyor. Mezarını, mezarını eşiyorum şu anda. Mezar eşmek korkutmuyor beni pek. Ne mezarlar eştim bugünlere dek. Kırıma, Musul'a, tek te Ay Yıldızı taşıyorum şu anda. Ay yıldız örtüsü kızıl elmanın. Özel hareketçi bu. Doruğunda Murat Alman'ın. Özel hareket olmanın. Bozkurt olmanın gururunu. Gururunu yaşıyorum şu anda. Gururunu yaşıyorum şu anda. Al ya Allah'u Allah <laughs> <laughs> Hakikaten çıktılar. Hakikaten çıktılar.